Selamun aleyküm, ben namı der Venom deli limit yok. Hugo kankam, bunlar sana diss mi atmış lan? Yar geç lan bunları amına koyayım. Diss öyle atılmaz böyle atılır. Alayınızın anasını götünden sikeriz orospu çocukları lan. He? Dinleyin lan şimdi benim kardeşimi. Amına koydumun piçleri sizi.
Yav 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 yav, geri gelmiş gibi adamım, yine geri gelmiş gibi bir parça yaptım hey ya. Ananın amına bir bakarım, dünyasını başına yıkarım. Geri geldim yine bak, hadi kaçışın buradayım ben ulan.
Amına kodumun aptalı seni, başkalarına benzemem ben, toslarım hep duvara bak. Annenin posteri varken deler geçerim duvarlara bak. Sikim bir darbeli matkap, şimdi otur ve dinle evlat, çubuk mike'ın yok olacak. Ben gelirsem o Discord'a sen zaten duramazsın, sen sıyrıldın aradan evet ben annenle baş başaydım. Karaya değmez ayakların benim sikim gökdelenken pancım gelip götüne girer, çıkmaz o bel kemiğinden. Niye dokunayım sana salak, yatakta annen varken herhalde beni ilah sandı amına kodumun aptalı. Zamanı da geri almaz, siktiğimi bir daha sikmem, ihtiyacım olan şans annenle karşılandı. Yolun başını siktir et bir sonuna baksan annen orada, geleceğim elbet yanına bir gün. Beni duyunca darılmıştır tehlike takı dal geç gibi o efsane tanımaz. Bak rakiplerin yatalaksa sikip elinde kırılmıştır.
Benim adım marka, hiçbirini takmam. Cevap olsun hadi sana prim veriyorum. Ama o kolay zırbın moruk asla yılmaz. O efsane tagına buradan bomba. Benim adım marka, hiçbirini takmam takmam. Cevap olsun hadi sana aslan yaslan. Hugo Lizer bu moruk, yenilmez bir kral lan. Tehlike bu fırtına.
Duramazsın tabi yerinde, seni bu dünyadan fırlattım. Havada karada sikerim adamı, bizde böyle evladım. Annen bugün avradım, yetme takına ben attım. Baban benim evladım, bu rap sana mirasım. Siktirme bana Escobar'ını, sakat kalır yarınların. Bir daha bana kelime yaparsa siklemem ben, adı kalır. Para zaten bir kağıt moruk, nasıl bir mal anlamadım. Noktalarım bu olayı şimdi yetme fazla kudurmasın.
Eslan sana deli çocuk. Kanka yavaş amına koyayım yavaş, adamların anası yerinden hopladı amına koyayım. Zaten rap yapmasını bilmiyorlar. Hugo stili sahibi olmazsa keserler dilini gibi bir şey olmuş lan bu amına koyayım. <laughs>
<laughs> Yes, the DJ number one Hugo. Hey, hey adamım. Hepinizin amına koyacağım. Zamanı var. Hadi görüşürüz.